Kas iskelet ağrıları çok fazla dediğiniz gibi. Kemikler çünkü hızlı büyüyor. Ee, kaslar biraz daha yavaş büyüyor. Bu sefer kemik büyüdüğü zaman kaslar da gerilmeye başlıyor. O kadar hızlı büyüyemediği için. Ee, hmm. Özellikle kaslarda çok ilginçtir. Mesela bir kası kestiğiniz zaman ya da yaktığınız zaman o kadar canınız acımayabilir ama eğer o kası gerdirirseniz, iki ucundan tutup gerdirirseniz ağrısı çok daha fazla olur. İşte buna dayanarak o e, gerilmeler ağrıya yol açabiliyor ve bu çocuk e, bazen göğüs ağrısıyla gelebiliyor. Siz heyecanlanıyorsunuz. Aman benim çocuğumda bir kalp hastalığı mı var, bir şey mi var? Halbuki bu göğüs ağrı özellikle bu kaburgaların birleştiği yerde bir takım e, yine bu kas ağrıları çoğunlukta ortaya çıkıyor. E, ya da mesela karın ağrısı. Karın ağrısı da çok sık. Bunlarda mesela karın migreni denen bir şey var. Aynen bu baş ağrısı yapan migrenin karın versiyonu.
Karın migreni.
Oradaki karın migreni deniyor. Yani Türkçe'ye çevirirsek öyle diyebiliriz. Ee, orada da böyle oraya geçen damarların birazcık daha daha henüz yetişmemiş olması, büyümemiş olması, yeterli kanlanmamış olmasına bağlı ağrılar ortaya çıkabiliyor. Yani şimdi mesela baktığımız zaman sekiz ile on bir yaş arasında en fazla ağrıların çocukluk döneminde yoğunlaştığı dönemi görüyoruz. Ee, tabi burada şunu atlamamak lazım. Büyüme ağrısı diyerek mesela çocukluk döneminde bir takım romatizmal hastalıklar var. Hani illa yaşlılıkta ortaya çıkacak değil, çocukluk romatizmaları var. Acaba böyle bir şey mi var? Buna bakmak e, gerekebilir. İşte ağrının çok uzun sürmesi, mesela üç aydan fazla sürmesi, çok şiddetli olması, hani hiçbir şekilde tedavilere ufak basit analjezik mesela ağrı kesici ilaçlar verilebiliyor çocuklara. Bunlara yanıt ver, vermemesi, hafif hafif eklemlerinde bazen şişlikler olabilmesi e, bizi acaba bir romatizma mı var burada diye şüphelendirebilir. Bunun dışında e, yine bazen de e, hafif böyle ufak tefek düşmeler, çarpmalar, biliyorsunuz çocuklar çok yaramaz oluyor bu dönemlerde. Sürekli çevreyi tanıyorlar, tırmanmak, yani yapılmaması gereken şeylerin neler olduğunu öğrenmeye çalışıyorlar ve onları deniyorlar, atlıyorlar, boşluğa zıplıyorlar ve travmalar. Yani burada gözden kaçan küçük bir kırık olmuş olabilir. Çocuk bunu çok fark etmemiş olabilir. E, yaş ağaç kırığı dedikleri.
O kendi telaşıyla.
Çok da yani duyarsız olmamak lazım.
Olmama. Tabii tabii tabii. Yani burada hani bir denge yüzde yetmişe yüzde otuz gibi bu ciddi problemler. Yüzde yetmişinin aslında çok önemli olmadığını, yani büyümeye bağlı olduğunu bilelim ama o yüzde otuzluk kısmını da göz ardı etmemek lazım.
Etmeyelim.